Merhaba arkadaşlar, Sevgi Hobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber e, bu m, tığda e, şapkayı çalışacağız. Çok kolay ve güzel bir çalışma oldu. Hemen bir saat içinde örüp takabileceğiniz ya da hediye edebileceğiniz bir şapka. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım için de e, gayet kolaylıkla yapabilecekleri bir çalışma oldu. Yapmak isterseniz arkadaşlar, ben üç yüz metre uzunluğunda yarım yumak ip kullandım. Benim şapkam sıfır bir yaş arası çocuklar için uygundur. dört numaralı tığ ile ördüm. Siz de dilediğiniz iple ona uygun tığ ile çalışabilirsiniz. Dilerseniz hemen şimdi örmeye başlayalım. Şapkamızın önce lastiğini öreceğiz. Hemen şöyle bir düğümleyelim önce. dokuz tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, en son çektiğimiz zincir değil, bir öncekinden başlayarak tüm zincirlerimizi sık iğne yaparak geleceğiz. Bütün sırayı sık iğne yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Evet. Bir tane zincir çekeceğiz. Şöyle döndürüyoruz örgümüzü. Örgümüzün arka kanatlarından bakın. Böyle arasından değil de arkasından devam edeceğiz örgümüze bloğ olarak. Yine sık iğne yapacağız. Bütün ilmeklerimizin içine normal sık iğne değil, bloğdan sık iğne olarak devam edeceğiz. Bütün örgü boyunca örgümüzü böyle bu şekilde bloğdan öreceğiz arkadaşlar. Lastiğimizi, daha doğrusu şapkamızın lastiğini bu şekilde yapacağız.
Evet. Şimdi burada bir püf noktası var. Sadece sıramızın en sonundakini bloğdan değil normal sık iğne yapar gibi arasından öreceğiz. En sondaki sık iğnemizi. Bu her zaman böyle devam edecek. Bakın. Yine bir zincir çekeceğiz. Örgümüzü yine döndüreceğiz. Diğer bütün ilmeklerimizi bloğdan öreceğiz. Sadece sıra sonundaki sık iğnemizi normal sık iğne olarak ilmeklerimizin arasından öreceğiz. Orası daha muntazam dursun diye. Evet. Evet, bu şekilde kime yapmak istiyorsanız şapkayı, bu her yaş için uygun olabilir. Öyle bir model koyacağız üzerine. Bebekler için, kendiniz için, daha büyük yaştaki çocuklar için, yetişkinler için herkesin kullanabileceği bir model. O yüzden lastiğin boyunu kime örecekseniz ona göre ölçeceksiniz. O uzunlukta yapacaksınız. Evet, yine bakın son ilmeğime geldim. Yine arasından alarak örüyorum. Evet. Yine bir zincir çekiyorum. Bir diğer sıraya başlarken zincirimizi çekmeyi unutmayalım. Örgümüzü dönerek bloğdan öreceğiz. Sadece sondaki ilmeğimizi normal sık iğne yapar gibi yapar gibi değil sık iğne yapacağız. İlmeğin e, arasından batacağız. Evet. Bakın bu lastiğimizin eni arkadaşlar. Biz bunu şöyle uzatacağız. Dediğim gibi kime örmek istiyorsanız bu lastiğin boyunu ona göre örün. Ee, uzunluk o yüzden vermeyeceğim ben. Ee, ben e, yeni doğan bir bebek için, daha doğrusu sıfır bir yaşa kadar, belki biraz daha fazla kullanılabilir, şapkalar biraz daha esnek oluyor çünkü. Bir bebek için yapacağım. Bir öreceğim. Daha sonra ölçü verebilirim size. Ama dediğim gibi kime yapmak istiyorsanız kafa ölçüsünü ona göre ayarlayın. Bu alt lastiğini üzerine de ona göre modelini koyacağız. Şimdi lastiğimizi istediğimiz uzunluğa gelene kadar örelim. Daha sonra devam edelim arkadaşlar. Ben de örüp geliyorum. Ben lastiğimi bitirdim. Ee, şöyle katlamış halinde göstereyim size. Arkadaşlar böyle ölçeceksiniz. Hani katlanmış haliyle öreceğiniz kişinin başına bu şekilde ölçülecek. Ben otuz beş santim kadar ördüm. Şimdi birleştirmesini yapıp üzerini öreceğiz arkadaşlar. Modelimizi koyacağız. Evet. Şöyle bir zincir çekiyorum.
Bir dakika. Evet. Şöyle iki ucunu bir araya getirelim. Buradan ekleme yapıp diğer uçtan öreceğiz. Evet. Arkadaşlar buranın içteki kanatlarından, bloğusundan, karşı tarafında tamamen sık iğnelerinin köşedeki ilmeklerinin arasından öreceğiz. Sadece bu tarafı bloğdan alacağız. Burayı normal ilmeğin arasından alacağız. Bakın şöyle şu şekilde kaydırma yaparak birleştireceğiz. Burayı içinden, bakın karşı tarafı ilmeklerin arasından alarak kaydırmamızı yapıp birleştireceğiz. Evet. Şöyle bir oradan bir oradan. Evet, bu son ilmeğimizi hem buradan hem buradan arasından alarak birleştirme yapıyoruz. Sıra sonlarında da o şekilde örmüştük. Daha muntazam dursun diye. Şöyle arasından girelim. Evet. Evet, bakın birleşmiş hali bu şekilde. Evet. Şimdi bir tane zincir çekeceğiz. Bir ilmek belirleyici takacağız arkadaşlar. Burası bizim sıra başımız. Yuvarlak öreceğimiz için örgümüzün başlangıç noktasını kaçırmamamız gerekiyor. İlmek belirleyicimi taktım. Bakın. Evet, zincirimizi de çektik. Şimdi Hemen bu birleştirme yaptığımız yerin dibine üzerine alarak bakın şuraya iki tane ikili trabzan yapıyorum. Evet. İki tane ikili trabzanımı yaptım. Bakın şu araları bir, iki tane, bir şurası, iki de burası atlıyorum. Şu aradaki zincirime, şuradaki zincirime direkt batarak sık iğne yapıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. İki tane ikili trabzan yapacağım. Örneğimiz bir sık iğne iki trabzan şeklinde devam edecek. Bakın. Evet. Bir, iki atlıyorum arkadaşlar. Şu e, yüksekte duran yerlere yapmıyoruz. O yüzden burayı da şuraya batacağız. Bu arada çukurda kalan yerlere örneğimizi koyacağız. Onu o şekilde unutmadan, orası bir püf noktası arkadaşlar. Yani iki tane atlamış olsanız dahi buraya denk geliyorsa buraya yapmayacağız. Bakın şu aradaki aradaki çıkıntılı yerlere. Şimdi bir tane iki tane atlamış olduk. Şu aradaki boşluğa hemen bir sık iğne, iki tane ikili trabzan üstüne alıyorum. İki de çıkıyorum. Üzerine aldım tığımın, iki de çıktım arkadaşlar. Örneğimiz bir sık iğne, iki, iki tane ikili trabzandan oluşuyor. Evet, yine bir, iki boşluk bıraktık. Bakın. Eğer bu arası çok büyük oluyorsa mesela şuradan da yapabilirsiniz. Şurası diyelim. Zaten bura bir, iki şuraya denk geliyor ama biz dediğim gibi hemen şu aradaki e, alçakta kalan yerlere, çıkıntıda olan yerlere örneğimizi yerleştireceğiz. O yüzden bir tane de fazladan atlamış olabiliriz. O önemli değil. Bir tane sık iğnemi yaptım. İki tane ikili trabzanımı yapıyorum. Atlıyorum. Şuraya geliyorum.
Bir sık iğnemi yaptım. İki tane ikili trabzanımı yaptım. Evet. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi şuralara yapmıyoruz. Arada çıkıntı olan yerlere yapıyoruz. İki tane zincir atlamış oluyoruz. Eğer oraya denk geliyorsa bir tane yana kaydırıp mutlaka şu aralara yapacağız. Evet, sıramızı bu şekilde tamamlayıp geliyorum ben de. Başlangıç noktama geldim, sıramı tamamladım. Şu başta yapmış olduğumuz hemen trabzanın tepe noktasına bakın. Şuraya batarak kaydırmamı yapacağım arkadaşlar. Evet. Yine bir zincir çekeceğim. Burada bir dönüş yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Şimdi dönerek öreceğiz. Yine buraya ben işaretleyicimi takıyorum. Sıramı şaşırmamak için. Yine aynı şekilde örüyoruz. Hemen bu başlamış olduğumuz yere şimdi zincir çektiğimiz için sık iğnesini yapmıyoruz. Hemen şuraya batıp iki tane ikili trabzan, sık iğne de baştaki zinciri saymış olduk. Bu başlangıçlarımızı bu şekilde yapıyoruz. Ekleme kaydırma yaptığımız için. Hemen bakın şimdi örme yerlerimiz daha çok belirginleşti. Şuralara batıyoruz arkadaşlar. Şu aradaki bakın çıkıntılara batıyoruz. Direkt oraya geliyoruz. Örneğimizi bu sefer o aradaki yerlere koyacağız. Yine bir sık iğne yaptık. İki tane ikili trabzan yapacağız. Evet. Batıyorum. Bir sık iğne, iki tane ikili trabzan yapıyorum. Evet. Örme yerlerimiz belli. Bakın şuralara öreceğiz. Şuralara.
Bu şekilde sıramızı devam edelim. Dediğim gibi örneğimiz hep aynı. Sadece başlangıç noktasına geldiğimiz zaman zincirimizi çekip dönerek devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Bakın hemen belli oldu. Çok kolay. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımın bile rahatlıkla yapabileceği hem güzel hem kolay bir model. Evet. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar şöyle bir altı yedi santim örebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi yetişkin için yapıyorsak belki biraz daha uzatabiliriz orayı. Ben bebek için yapacağım. İstediğiniz yüksekliğe gelene kadar iki trabzan, bir, bir sık iğne önce, daha sonra iki tane trabzan. Zaten örneğimiz belli oldu bakın. Mantık aynı, hep iki tane zincir atlıyoruz, üçüncüye batıyoruz. İki zincir atlıyoruz, üçüncüye batıyoruz bakın. Bir, iki zincir atlıyoruz, üçüncüye, zaten buralar çok belli. Bir, iki zincir atlıyoruz, üçüncüye batıyoruz arkadaşlar. Evet. Bir sık iğne ile batıyoruz, iki tane de ikili trabzan yapıyoruz. Sıra sonuna geldiğimiz zaman bir zincirimizi çekip örgümüzü şöyle döndürüp o şekilde devam ediyoruz. Aynı şekilde örneğimizi değiştirmeden dediğim gibi ben bir altı yedi santim öreceğim. Bir örüp geleyim, daha sonra size yine ölçü veririm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben e, şapkamı istediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. Bayağı da bir ördüm. yedi santim dedim ama bu çok az geldi bana. Biraz e, derin olup böyle kafayı sarmasını istedim. E, lastikten sonra ne kadar örmüşüm? on beş santim örmüşüm arkadaşlar. Şimdi eksiltmelerimizi yapacağız. Daha sonra da şapkamızı kapatacağız. Evet, sıra başındayım. Şimdi bir tane zincirimizi çektik sıraya başlamak için, üstüne alıyorum. Hemen ilk zincire şöyle bir ipimi doluyorum. Bir kere de çıkıyorum. Hepsini çıkmıyorum. Tığımda duruyor. Yanındakine geliyorum. Yine bir ilmek alıyorum, çıkarıyorum. Bu sefer ikisini beraber çıkartmış oluyorum. Burada bir tane eksiltme yapmış olduk. Şimdi buraya geliyorum.
Şöyle bir tane alıyorum. Yanındaki zincire geliyorum. Şöyle yaparak orayı da bir tane eksiltmiş oluyorum arkadaşlar. Böyle bütün zincirlerimizi ilkinde yarım örüyoruz. Bakın. Daha sonraki zincire battığımız zaman şöyle ikisini bir çekiyoruz. Bakın burada bir eksiltme yapmış oluyoruz. Sırayla bütün zincirlerimizi ilkinde yarım örüyoruz. İkincide bakın zaten toplanmaya başladı hemen arkadaşlar. Bütün zincirlerimizi böyle eksilteceğiz. Çünkü şapkamızı artık kapatacağız. Siz de istediğiniz uzunluğa geldiyse bu işlemi yapacaksınız arkadaşlar. Şapkayı dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Lastiğini, uzunluğunu, genişliğini istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Örneğimiz zaten standart, bütün sayılara uyabilecek şekilde. Çok da kolay bir örnek. Kız erkek fark etmez. Bütün çocuklara da uygulayabileceğiniz bir model. Örgüyü yeni öğrenen arkadaşlarım bile kolaylıkla yapabileceği çok kolay, zevkli bir model. Evet. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Bakın toplanıyor zaten şapkamızın tepesi. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi eksilterek gelelim. Sıra sonuna geldim. Yine şurada bir kaydırmamı yapıp sıramı kapatıyorum. İpimizi uzunca keselim arkadaşlar. Şimdi kafamızın, şapkamızın kafa tarafını toplayacağız. Şöyle hemen iğnemizi alalım elimize. Evet. Evet, şöyle bakın. Şu öndeki bize doğru bakan ön lobdaki ilmeklerimizden şöyle iğnemizi geçirerek sadece ön lobdakilerden geçirelim. Bize doğru bakan ilmeklerden şöyle hepsinden sırayla geçirelim arkadaşlar.
Bakın daha sonra böyle ipimizi çekeceğiz. Böyle büzüştüreceğiz orayı. Daha sonra da iğne ile tekrar kapatacağız. Şu şekilde bütün ilmeklerimizin içinden iğnemizi geçirelim. Bakın şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle bir iki tane ilmeğim kaldı. Kameramı kapatmayacağım. Beraber dikelim. Hemen aşağı arka taraftan da bir toplama yapacağız. İyice kapatacağız orayı. Evet. Evet, hepsinden geçirdim. Bakın şöyle iğnemi, şey ipliğimizi tutup çektiğimiz zaman burayı kapatmış oluyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle ufacık bir e, boşluk kalıyor. Onu da şöyle iğnemizi alttan aşağıya geçirelim. Şöyle şuradan kapatalım arkadaşlar. Bakın. Burayı da buradan şöyle dikebilirsiniz. Zaten kapandı. Evet, ben şimdi buraya e, pompon dikeceğim arkadaşlar. Siz de pompon yapabilirsiniz. Ben şimdi pompon aparatım var. Onu da yapacağım. Daha düzgün, muntazam oluyor. Hem daha çabuk oluyor. Elinizde de yapabilirsiniz pompon. Evet. Bakın. Şapkamız gayet güzel arkası. Pomponsuz da kullanabilirsiniz. Ama ben e, çocuk şapkası yaptığım için pompon takmak istiyorum. Ben şimdi oraya bir tane pompon yapıp geliyorum arkadaşlar. Şapkamın dikişini tamamladım. Pompon da diktim. Siz de dikebilirsiniz. Şapkamın tam olarak ebatlarını size tekrar vermek istiyorum. Enimiz on altı santim, boyu da lastiği ile beraber on dokuz santim. sıfır bir yaşa kadar bütün bebeklere olabilir. Daha büyütebilirsiniz lastiğin boyunu uzatarak Örneği her sayıya uygulayabilirsiniz. Çok kolay ve güzel bir çalışma. Şimdiden yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı eksik etmezseniz çok sevinirim. Şimdiden kolay gelsin herkese.